Herkese merhabalar, ben Ravza Hilal Türk, Herbalife ile beslenme danışmanlığı yapıyorum. Bugün sizlerle soru cevap yapacağız. üç tane soruyu sizler için cevaplamış olacağım. O zaman videomuza geçelim. Evet, birinci soru. Sadece mama ile mi besleniyorsunuz? Mama dediğiniz şey büyük ihtimalle bu shake'tir. Ee, öncelikle mama değil, shake ile beslenmiş oluyoruz. Öğün yerine geçen besleyiciliği çok yüksek, içerisinde bir sürü vitamin ve mineral bulunduran doyurucu, besleyici bir öğün olmuş oluyor. Ee, ve bununla birlikte aslında sadece Herbalife'ın shake ile beslenmiyoruz tabii ki de. Her şeyi yiyoruz. Günde beş öğün yapıyorsam sadece bir tanesini Herbalife'ın shake ile yapmış oluyorum. Geri kalanlarını normal yemekler tüketerek yapabiliyorum. Tabii ki de bu tamamen size kalmış bir şey. İsterseniz günlük iki öğününüzü de veya üç öğününüzü de Herbalife'ın shake ile yapabilirsiniz. Veya da sadece bir öğününüzü yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İsterseniz de o gün hiç içmeyebilirsiniz. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir meyve veya sebze gibi. Ee, gün içerisinde bir sebze yemeği yemek zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Ama yerseniz sağlığınız için, vücudunuz için çok güzel olur. Bu da böyle bir şey. Eğer shake'i veya da Herbalife'ın ürünlerini e, her gün tüketirseniz bu sizin vücudunuz için yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi. Ama sadece shake ile e, beslenmiyoruz. Ayrıca Herbalife'ın sadece shake'i değil, içecekleri var, e, atıştırmalıkları var, birçok şeyleri var. İkinci sorumuz, Herbalife hastalıkları iyileştirir mi? Herbalife ilaç olmadığı için kesinlikle şu hastalığınızı iyileştirir gibi bir şey söyleyemiyoruz. Ama hastalıkların çoğusu beslenmeden kaynaklanıyor. Siz düzgün beslenemediğiniz için e, hastalıklar da vücudunuzda daha çok çoğalıyor. Örneğin yeterli bir şekilde lif alamadığımızda bağırsaklarımız yeterli bir şekilde çalışamıyor. Ve bu da bizim sindirim sistemimizi, midemizi, başımızı, kalbimizi, bütün vücudumuzu etkilemiş oluyor. Bu yüzden de lifli gıdalar tüketmeye özen göstermeliyiz ki e, o zaman hastalıklarımız daha aza insin e, ve bu beslenmeden kaynaklanan en azından bu hastalıklar gitmiş olsun. Ve Herbalife ürünleri hücresel beslenme sağladığı için sizlerin de hücrelerinizi yenilemiş oluyor ve e, hastalıkları engelleyebiliyor. Edindiğim tecrübe ile e, ben birçok hastalığımdan Herbalife sayesinde kurtulmuş oldum. E, birçok şu anda günümüzün hastalıklarını taşıyordum. Mide ağrıları, mide bulantıları, bağırsaklar, kalp, bacak, e, eklem ağrıları, baş ağrıları gibi gibi birçok daha e, hastalıklarım vardı ve onlardan bir türlü kurtulamıyordum. Çünkü e, ne yapsam geçmiyordu, beslenmeme dikkat etmiyordum, çok sağlıksız besleniyordum. Herbalife sayesinde hem beslenmemi düzenlemiş oldum hem de almam gereken e, vitamin, mineral, protein, lif gibi değerlerin hepsini de Herbalife'den aldığım için çok daha sağlıklı olmaya başladım.
O yüzden çok daha iyi hissedeceğinize eminim. Evet, soru üç. Herbalife ürünlerini kullanıyoruz, ideal kilomuza ulaşıyoruz. Peki sonrasında kullanmaya devam etmek zorunda mıyız? Hayır, zorunda değilsiniz. Ee, bunlar zaten takviye edici gıda, yani zayıflama ürünü veya da kilo aldırma ürünleri değil. Takviye edici gıda olarak geçiyor ve programlar sayesinde aslında siz ideal kilonuza ulaşmış oluyorsunuz. Sadece Herbalife ürünlerini kullanarak, yani şu an elimde diye gösteriyorum. Sadece shake kullanarak kilo veremezsiniz veya da sadece shake kullanarak kilo alamazsınız. Bu, e, bunun yanında programlar uygulamanız gerekiyor ki ideal kilonuza daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Peki ulaştıktan sonra ne oluyor? Zaten bunlar zayıflama ürünü veya kilo aldırma ürünü olmadığı için bıraktıktan sonra da hiçbir şekilde sorun olmaz. Ama ben bırakılmasını tabii ki de tavsiye etmiyorum. Çünkü hayat kalitenizi gerçekten çok güzel bir şekilde arttırdığı için o farkı zaten görmüş olacaksınız. Herbalife'den öncesi ve Herbalife'den sonrası diye. Bunun farkını hissedeceğiniz için bırakmamanızı tabii ki de size daha çok tavsiye ederim. Evet, burada sizler için üç tane soruyu cevaplamaya çalıştım. E, bu sorular hakkında det- daha detaylı merak ettiğiniz şeyler varsa veya da başka sorular sormak istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. E, benim buradaki iletişim bilgimden de bana ulaşarak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. O zaman nasıl kapatıyoruz? Sağlıklı kalın, yani Herbalife'le kalın.